Dünyamızdan kaçmaya çalıştığınız için hapishaneye attım sizi. Artık buradasınız.
Hayır, çıkar bizi buradan diyorum, çıkar bizi.
Çıkart bizi ne olursun.
Kayboldu gene. Gökçe bizi buraya attı, lanet olsun. Ne yapacağız biz burada şimdi?
Ben de bilmiyorum, çok korkuyorum. Neredeyiz acaba şu an tam olarak?
Şu anda Gökçe paralel evrenin paralel hapishanesindeyiz. Nerede olacağız? Şu polislere bak. Polislerin bile gözü yok Gökçe. Çok korkunç gerçekten. Bizi buraya attılar. Lanet olsun, buradan nasıl çıkacağız biz Gökçe?
Bilmiyorum ya. Ben artık gerçek dünyaya dönmek istiyorum.
Ben de gerçek dünyaya dönmek istiyorum. Aa, Gökçe gel. Şuna bak. Tuvaletin altında bir tane su gideri var, görüyor musun?
Aa, görüyorum. Acaba bu giderden kaçabilir miyiz?
Evet, buradan kaçabiliriz ama buradan nasıl çıkacağız? Burayı nasıl kıracağız?
Yürüyün, gidiyoruz, işimiz var.
İşimiz mi var? Nereye gidiyoruz ya?
Beni takip edin. Yapmanız gereken günlük işler var. <laughs> Hadi yürü.
Tamam, tamam geliyorum. Şuraya baksana Gökçe, etrafa baksana. Paralel evrenin hapishanesi burası. Ne kadar da korkunç.
Çok korkunç. Peki bize ne iş yaptıracak dersin?
Bilmiyorum Gökçe. Hadi gel onu takip edelim.
Yürüyün hadi gidiyoruz buradan.
Tamam tamam geliyoruz. Niye kızıyorsun ya? Geliyoruz abi. Tamam gel Gökçe. Onu takip edelim. Merhaba. Merhaba. Şöyle gidelim bakalım.
Konuşma şunlarla.
Burası görmüş olduğunuz gibi yemekhane. İstediğiniz zaman zombi kafalarını yiyebilirsiniz. <laughs>
Zombi kafası mı? Neyden bahsediyor Gürol?
Ay, zombi kafası yiyorlar Gökçe. Baksana şuradaki insanlara.
Hadi yürü, yapmanız gereken maden işi var, yürüyün.
Tamam tamam geldim geldim ya.
Görmüş olduğunuz gibi burada 2 saat boyunca kömür kazacaksınız. Kazdığınız kömürleri polislere teslim edin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Sandıktan kazmayı almayı unutmayın. Ha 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 ha.
Gökçe dediği gibi burada bize iş verdiler.
Hı?
Şimdi biz buradaki kömürleri kazacağız. Of ya abi, biz vallahi battık ya.
Bu ne ya? İşkence mi bu? Evet, çok kötüyüz.
Al Gökçe kazmayı. Yapacak bir şey yok. Gel bunları kazmaya başla bakalım.
Düzgün yap işini köle.
Tamam abi, niye kızıyorsun, yapıyorum işte.
Gökçe baksana. Bu insanları da normal dünyadan kaçırıp paralel evrene hapsetmişler, görüyor musun?
Evet, kendi dünyalarından esirgemişler. Hadi gel kömür kazalım, yoksa başımız derde girecek.
Hadi gel bakalım, gel kazalım şöyle. Of ya abi, bir de bıktım, bir de bu kömür işi mi çıktı benim başıma buradan kaçmaya çalışırken.
Gürol, aslında benim aklımda bir fikir var.
Göz olmayan Tombiş geldi Gökçe.
Evet.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Bize polisler iş verdi. Şu anda maden işini yapıyoruz.
Tamam bakalım. Çalışın.
Aa, gitti.
Gitti, yine kayboldu.
Gitti. Gökçe, senin aklına ne fikir geldi? Çabuk söyle bana. Ne oldu?
Gürol, bu kazmayla birlikte tuvaleti kazabiliriz. Bu kazma bizim işimize yarayabilir yani.
Aa evet, çok mantıklı. Tamam o zaman. Ben de buradan bunu nasıl çıkaracağımızı buldum. Şöyle yapacağız. Ben bu kazmayı vereceğim. Diyeceğim ki arkadaşımın kazması kırıldı diyeceğim. Sen de Gökçe onu iyice sakla, tamam mı? Hiçbir şekilde belli olmasın.
Aa, tamam.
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 Hadi gel bakalım. Polis abi.
Ne var mahkum, konuş bakalım.
Biz kömür işinden gerçekten çok yorulduk. Acaba gidip birazcık dinlensek olur mu?
Tamam, gidin azıcık dinlenin. Sonra gelin tekrardan kömürleri kazmaya devam edin.
Tamamdır. Bu arada arkadaşımın kazması kırıldı. Sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı olmaz, kazma kırılabilir.
Tamamdır. Hadi gel bakalım Gökçe. Çabuk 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 abi. Şunu hemen şöyle koyayım ben buraya. Gel gel. Şuradan şöyle çıkalım. Aa!
Gürol, aa, ne oluyor?
Aa! Ne oldu ya?
Aa?
Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Biz dinlenmeye gidiyoruz. Dinlenmeye gidiyoruz.
Evet.
Tamam bakalım. Bir yere sakın ayrılmayın.
Gökçe kayboldu. Gökçe bizi fark etmeden.
Gürol koş, ne olursun koş.
Çabuk. Çabuk. Bizi fark etmeden hemen gitmemiz lazım. Çabuk abi. Hemen hemen yattığımız yere gidelim Gökçe. Çabuk koş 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 koş.
Tamam koşuyorum Gürol, hemen arkandayım.
Merhaba. Biz dinlenmeye geldik.
Tamamdır, geçin bakalım yerinize.
Tamamdır, geçiyoruz biz. Hadi gel bakalım Gökçe. Şöyle kapıyı kapatalım hemen. Gökçe sen orada polisler oyala, tamam mı? Hemen kazmayı ver bana.
Tamam tamam bakalım.
Ben de o sırada tüneli kazacağım. Çabuk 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 çabuk.
Al bakalım kazma elimde, sakın gösterme.
Ver bakayım şöyle kazmayı bana. Tamam. Şöyle tuvaleti kıralım. Sonra bunu da kıralım. Gökçe gideri kırdım. Hadi gel bakalım. Buradan kaçıyoruz. Çabuk hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Tamam koş Gürol koş.
Şöyle inelim bakalım aşağı doğru. Şöyle. Aa! Aa! <laughs> Burası kanalizasyon olmalı Gökçe. Kanalizasyon burası.
Çok iğrenç.
Tamam. Buradan geçelim şöyle bakalım. Burası neresi? Burası kapalı. Buradan bir tane daha gidiş yolu var. Gel buradan gidelim Gökçe. Hadi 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 geçelim.
Midem çok kötü, çok kötü midem.
Aa! Aa, Gökçe bu ne?
Hı?
Burada lavdan parkur var. Buradan dikkatli geçmemiz lazım. Bak düşmeyelim sakın, tamam mı? Şuradan şöyle, buradan da şöyle şuraya.
Tamam hemen arkandayım.
Sonra buradan da buraya. Oh, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu hapishaneden kaçacağız. Paralel evren hapishanesinden kaçacağız. Şöyle şöyle. Oh, tamamdır geldim.
Oh, geldim Gürol.
Gökçe hadi gel bakalım. Buradan nereye gideceğiz? Aha, burada merdiven var. Merdiven burada. Merdiven var. Tamam, buradan böyle.
Yaşasın.
Buradan da yukarı. Ama burası kapalı. Gökçe benim buraya kırmam gerekiyor. Gel bakalım. Şöyle kıralım.
Tamam hemen kır.
Hadi kırıl kırıl hadi. Ah, tamamdır, burayı da kırdık. Aa Gökçe burası polislerin silah odası. Şuraya bak. İşte bu.
Bakayım.
Buradaki silahları alıp Polisleri öldürüp buradan kaçabiliriz aslında.
Yaşasın.
Hadi gel bakalım çabuk.
Evet.
Şöyle silah aldım ben elime. Sen de Gökçe silah al çabuk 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 al bir tane silah.
Aldım GÜROL, aldım.
Tamam.
Zırhlarını da giy bence.
Tamam zırhı. Ah, evet burada zırh da var. Şöyle zırhlarımızı giyelim hemen. Hızlı olmamız lazım abi. Çok hızlı olmamız lazım. Şöyle zırhlarımızı da giydik, çok güzel. Gökçe hadi gel bakalım. Buradan kaçıyoruz. 3 deyince dışarı çıkacağız ve polisleri sıkacağız. Anlaşıldı mı?
Hadi bakalım, anlaşıldı.
Tamam. Şuradan şöyle çıkıyoruz. 3, 2, 1. Hadi gel bakalım. Polisler gelin buraya.
Alın bakalım.
Olun geberin pislik herifler. Geberin bakalım.
Alın gözleri olmayan polisler, alın dedim.
Geberin. Aa! Gökçe öldürüyorum onları, öldürüyorum. Savaş hadi bakalım Gökçe, savaş hadi bakalım.
Savaşıyorum, savaşıyorum. Bitti Gürol.
Nereye kaçıyorsunuz?
Aa! Gökçe göz olmayan Tombiş geldi.
Aa!
Sizin şimdi işinizi bitirdim. Gelin buraya.
Aa, başım. Aa, ha? Hareket edemiyorum. Gökçe neredeyiz biz?
Gürol kımıldayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Gökçe. Neredeyiz biz? Yatağa yapışmış gibiyim sanki. Yardım edin.
Ben de her yerim bağlı, elim kolum bağlı.
İmdat.
Sonunda uyandınız.
Aa, yine geldi.
Şimdi size ufak bir operasyon yapacağız. Doktor ile birlikte.
Neyden bahsediyorsun? Ne operasyonu?
Ne operasyonu ya? Neden bahsediyorsunuz?
Şimdi sizin gözlerinizi çalacağım. Benim gibi gözsüz olacaksınız.
Hayır, hayır.
İlk öncelikle Gürol'dan başlayalım. Hadi bakalım doktor, işleme başla.
Hayır. Ah, yapmayın. Hayır. Yardım edin Gökçe. Hayır.
Yapmayın ne olursunuz, bırakın bizi, bırakın.
Ah, yapmayın. Yapmayın. Bırakın.
İşte oldu. Gürol'un gözleri elimizde.
Olamaz.
Hayır, nasıl yaparsınız bunu?
Gözlerim. Gözlerim yok. Gözlerimi çaldın. Geri ver gözlerimi.
Şimdi sıra Gökçe'de. Hadi bakalım doktor.
Uzak durun benden. Hayır, hayır, uzak durun. Hayır.
Hadi bakalım. İşte oldu. Hadi bakalım doktor. İşlemi tamamladık. Gidelim bakalım.
GÜROL, GÜROL kalk ne olursun.
Ah, ah, ah.
GÜROL kalk.
Gökçe. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Ah Gökçe gözlerin yok.
Gözlerin.
Gözlerin yok Gökçe.
Senin de gözlerin yok GÜROL. Gözlerimizi çaldılar bizden.
Hayır. Olamaz, gözlerimizi çaldılar. Abi biz yataktan kalktık, hareket edebiliyoruz. Aa, Tombiş yok, doktor da yok Gökçe. Hemen bizim buradan gitmemiz lazım çabuk. Gözlerimizi bulalım. Sandık, sandık var. Bir dakika, sandıkta ne var? Kılıç, kılıç buldum Gökçe. Çabuk çabuk kılıç al, kılıç al.
İşte bu, tamam, alıyorum hemen.
Hemen bu laboratuvardan gitmemiz lazım. Lanet olsun, laboratuvardan gitmemiz lazım. Çabuk şu kapıyı açalım. Güzel, kapı açıldı. Gökçe koş. Gökçe çabuk koş. Hemen kaçalım buradan, kaçalım buradan.
Koşuyorum Gürol, koşuyorum.
Burada bir tane kapı var. Kapıyı açtım bakalım. Burası neresi? Burası neresi? Aşağıda bir yer var Gökçe. Köy gibi bir yer var. Görüyor musun? Aşağı inmemiz lazım.
Evet görüyorum. Hadi atlayalım.
Hadi gel bakalım. Aa!
Aa!
Ha?
Burası da neresi? Burası neresi Gökçe? Şuraya baksana.
Bilmiyorum neresi olduğunu.
Köylü merhaba.
Ne oldu?
Aa, çok kötü.
Aa,
Çok kötü. Bizim Gökçe bir yer bulmamız lazım. Burası neresi böyle? Baksana kırmızı dünya gibi. Çok korkunç hem de, şuraya bak.
çok korkunç. Her yer kıpkırmızı. Köylülerin tipine bak, çok kötüler.
Hey köylü, çabuk bize kötü Tombiş'in nerede olduğunu söyle. Göz olmayan Tombiş'in nerede olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan seni öldürürüm o zaman pislik, seni öldürürüm. Tamam öldürdüm. Gökçe gözümüzü bulacağız. Hadi gel bakalım, gözümüzü bulacağız. Hey sen, gözümüzün nerede olduğunu söyle.
Tamam, arıyoruz.
Gözümüzün nerede olduğunu söyle diyorum sana.
Söyle, tamam mı? Söyle.
Çabuk söyleyin. Çabuk söyleyin nerede? Gözümüz nerede sen söyle.
Gözümüz nerede?
Gözümüz nerede? Hey sen söyle, kötü Tombiş'i gördün mü? Kötü Tombiş'in yerini söyle. Kötü Tombiş'in yerini söyle.
Söyle dedik artık. Tahammülüm kalmadı.
Söyle hadi.
Hey bir dakika, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Sen de kimsin? Sen kimsin? Çabuk söyle.
Bir dakika, sakin olun. Böyle yaparak daha da çok dikkatinizi üstünüze çekiyorsunuz. Tamam, sakin olun. Gözlerinizin nerede olduğunu biliyorum.
Ne?
Ha? Nerede?
Gözlerimizin nerede olduğunu biliyor musun? Nerede, çabuk söyle.
Tamam, sakin olun. Hadi gelin, ben iyiyim, merak etmeyin. Hem size tanıyorum zaten. Hadi gelin, beni takip edin. Yürüyün gidiyoruz. Sizi gözlerinize götüreceğim.
Hadi götür bizi gözlerimizi. Çabuk gözlerimizi götür bizi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu laboratuvarda gözleriniz. Merak etmeyin, korkmayın. Ben iyi birisiyim, tamam mı?
Demek ki iyi birisisin. Peki neden burada işin var? Ne işin var senin burada?
Maalesef ki gözü olmayan Tombiş beni buraya hapsetti. Ben de çok iyi doktor olduğum için beni burada zoraki çalıştırıyor. Ama ben size yardım edeceğim. Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Gökçe, sence ona güvenmeli miyiz?
Tamam, hemen takip ediyoruz.
Ne diyorsun?
Başka çaremiz yok. Kime güveneceğiz? Köylülere mi?
Ama o da bir kötü Tombiş'e çalışıyor ama. Güvenmeli miyiz sence?
Bilmiyorum. Bence başka çaremiz yok.
Hadi gelin, zamanımız yok. Hadi beni takip edin.
İyi tamam geliyoruz. Eğer bak sen bir kötü Tombiş'e çalışıyorsan var ya, bu kılıcı senin kafana geçiririm, duydun mu?
Merak etme, ben kötü Tombiş'e çalışıyorum ama iyi birisiyim. Ben de sizden biriyim. Sizi buradan çıkarmaya yardım edeceğim, merak etmeyin. Görmüş olduğunuz gibi gözlerinizin hepsi burada. Diğer insanların gözleri de burada. Kötü Tombiş hapishaneden kaçmak isteyen kişinin gözlerini buraya getiriyor.
Ha, gözlerimiz burada Gökçe, görüyor musun? Hadi o zaman kapıyı aç.
Evet.
Tamam, kapının şifresi 1122. Kapıyı açabilirsiniz.
Tamam açalım bakalım şöyle. 1 1 2 2. Evet kapı açıldı. Evet Gökçe, görmüş olduğun gibi gözlerimiz burada. Sonunda gözlerimizi alacağız buradan. Tamam.
Evet, hadi al bakalım.
Bu benim gözlerim. Şöyle alayım bakalım şöyle gözlerimi. Hadi Gökçe sen gözlerini tak, ben de gözlerimi takayım. Şöyle şunu takayım. Şunu da takayım. Bakayım. Ah Gökçe, gözlerimi taktım. Gözlerimi taktım, işte bu.
Ben de taktım. Yaşasın.
Gel buradan çıkalım hadi. Teşekkür ederim bilim adamı.
Ne demek kardeşim? O zaman size bir kişi daha göstereceğim. Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Gökçe şuraya baksana, asitlere falan bak, ne kadar garip bir yer.
Hadi gelin bakalım.
Evet, çok korkunç.
Beni takip edin. Sizi birisiyle tanıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi.
Aa, Tombiş! Gökçe Tombiş burada.
Tombiş, Tombiş.
Tombiş burada.
<laughs> Seni çok özledim Tombiş.
Hey Tombiş! Tombiş! Tombiş!
Merak etmeyin, o sizi duyamaz. Maalesef ki sizi duyamaz o. O yüzden boşuna seslenmeyin. Şu an Tombiş bitkisel hayatta.
Hayır. Gökçe görüyor musun?
Bitkisel hayatta mı?
Gözü olmayan Tombiş onu buraya hapsetmiş Tombiş'im.
Peki yaşamayacak mı?
Onu çıkarmamız lazım.
Merak etmeyin, çıkaracağız. Tamam mı? Merak etmeyin siz, yeter ki çıkaracağız ama yeter ki bir sakin olun.
Ha? Bunlar da ne? Bunlar kimin için?
Bunlar da sizin için. İlk önce kötü Tombiş'in gözlerinizi çaldı. Ve sonra sizi buraya koyacaktı. Siz de burada bitkisel hayatta olacaktınız. Ve sonra onun kölesi olacaktınız.
Gökçe görüyor musun? Bizim yani gözlerimizi çaldı. Ondan sonra kötü Tombiş bizi buraya getirip bizi burada kendisine köle yapacaktı. Aa, bu kötü Tombiş sesi.
Yardım edin!
Aa! Gökçe nereye gitti? Nereye gitti bilim adamı?
Bilmiyorum. Nereye gittiğinden haberim yok. Bir anda kayboldu.
Bilim adamı gitti, bilim adamı gitti abi. Bilim adamı gitti, bilim adamı nereye gittin?
Bilim adamı, bilim adamı.
Gökçe, büyük ihtimalle kötü Tombiş bize yardım ettiği için onu kaçırdı galiba.
Gürol.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Gökçe nerede bu? Nerede? Kapı kilitli, kapı var. Kilitli kapı var. Açılmıyor, açılmıyor.
Açıl, açıl.
Aa, Gökçe burada. Gökçe burada.
Size kimse yardım edemez. Sizi kapsüle koyacağım. Hadi bakalım gelin.
Hayır, hayır, bırak bizi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizi birisiyle tanıştıracağım.
Kırmızı Gürol.
Bugün kırmızı Gürol olup Tombiş ve Gökçe'yi hem trolleyeceğim hem de korkutacağım. Ama tabii ki de trollümüzü yapmak için onları mezarlığa götürmem gerekiyor. Ben de evin önüne görmüş olduğunuz mezarlık fotoğrafı ve buraya gidin yazısı koydum. Onları mezarlığa götürüp trolleyeceğim. Hadi bakalım o zaman korkutmamıza başlayabiliriz. Gerçekten de çok eğlenceli bir günde ya. Ben çok keyif aldım bugünden. Luna Park çok eğlenceliydi.
Ben de çok keyif aldım.
Noy amca, ya eve girince korku filmi izleyelim mi seninle?
Korku filmi mi? Olur, izleriz. Gökçe ne dersin, izleyelim mi korku filmi eve girince?
Korkarım ama olabilir. Hadi gelin bakalım.
Hadi gidelim. Ha? Bu da ne ya? Aa, burada bir fotoğraf koymuş birisi ve yazı yazmış.
Ana Noy amca şuraya bak. Mezarlık fotoğrafı var işte.
Aa, evet. Bir tane mezarlık var ve mezarlığın üstünde çiçekle bir tane daha çiçek var. Altında da buraya gidin yazıyor. Gökçe sen mi yazdın bu yazıyı yoksa?
Saçmalama, ben neden böyle bir şey yazayım? Hep birlikteydik.
Tommy sen mi yazdın? Bak bizi mi trollüyorsun?
Ya ben niye yazayım, manyak mısın? Bugün hep beraberdik ya.
Ben ne yazmadım? Bizi acaba bize bir işaret falan mı veriyor Gökçe? Buraya gidin diyor. Mezarlığa çağırıyor bizi. Şehrin dışındaki mezarlık burası.
Bilmiyorum ki. Normal bir şey olsa neden evimizin kapısına böyle bir şey yazsınlar ki? Acaba gitsek mi?
Bence gidelim. Ya Gökçe, eğer orada hazine varsa gidersek nereden biliyorsun? Bence gitmeliyiz oraya.
Ha, olabilir.
Bence de zengin olabiliriz.
Aynen öyle, bence zengin olabiliriz. Bence o mezara gitmemiz lazım ama aklınızı tutun. Şu mezarlığı kazmamız lazım galiba. Bakın üstte çiçek var, kırmızı, bir de sarı çiçek var. Ona göre, tamam mı?
Anladım.
Tamamdır, ben aklımda tuttum.
Aklıma tuttum ben. Sarı çiçek, yeşil çiçek.
Hayır Tombiş, sarı çiçek yeşil çiçek değil. Kırmızı çiçekle sarı çiçekli olan mezarı kazacağız. Tamam hadi atlayın bakalım o zaman, mezarlığa gidiyoruz. Umarım başımıza kötü bir olay gelmez Gökçe. Ama ben bir şey geleceğine inanmıyorum ya.
Umarım.
Bence orada hazine olabilir.
Ya bence hazine var. Bence gitmeliyiz oraya. Hadi bas bas.
Tamam Tombiş, tamam, sakin ol. Hadi bakalım mezarlığa gidiyoruz. <laughs> Evet bakalım, şehrin dışındaki köye geldik. Mezarlık da buranın içerisinde. Hadi inin arabadan.
Noy amca hadi mezarlığa doğru gidelim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bayağı bir korkmaya başladım.
Gürol.
Mezarlığa yaklaştık ya, bir tedirgin olmaya başladım Gökçe.
Ben de tedirgin oldum. Başına bir şey bizi beklemiyordur değil mi?
Göreceğiz artık, gelin. Mezarlık şu tarafta olacaktı.
Noy amca bence hazine çıkacak işte, hazine çıkacak.
Vallahi Tombiş o kadar emin olma. Bence birisi tuzakta kuruyor olabilir bizi. Gelin bakalım. Evet mezarlık burası. Fotoğraftaki mezarlık. Aha evet, fotoğraftaki mezarlık burası Gökçe.
Ha?
Orayı kazmamız lazım galiba.
Evet kaçacağız ama ben kaçmam. Gökçe abla sen kaçsana.
İşte bu, yaşasın.
Ben de kazmam Gökçe ya.
Tombiş.
Hadi sen kaz bakalım.
İyi tamam, ben kazıyorum o zaman.
Tamam sen kaz orayı, ben de arkada bekliyorum. Arkadaşlar şimdi ben şöyle görünmez olalım bakalım. Tamamdır.
Gökçe abla bakalım içeri ne var. Kaç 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 içeri kaç. Vaa!
Ya kazıyorum Tombiş, dur işte.
Bu ne? Gökçe abla bu ne? Gökçe abla bu ne?
Bu. Gürol.
Noy amca. Noy amca.
Gürol.
Ha?
Gürol. Ha?
Gökçe abla Noy amca yok.
Şaka mı yapıyorsun sen Tombiş? Bu nasıl olur? Gürol. Gürol sen neredesin?
Noy amca neredesin?
Bu.
Ana Gökçe abla mesela bakamıyorum, çok korkunç. Şuna.
Tombiş.
<laughs>
Tombiş bu Gürol'un korkunç hali gibi bir şey. Şunun tipine bak.
Evet görüyorum, çok korkunç, bakamıyorum. Noy amca kayboldu ama biz mesela içince fark etti mi? Nereye gitti bu?
Bilmiyorum Gürol, bilmiyorum. Gürol neredesin?
Şimdi arkadaşlar şöyle kırmızı gözlü Gürol olalım bakalım. Sesimizi değiştirelim.
Ha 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 ha. O mezarı kazmayacaktınız.
Ha?
Ha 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 ha.
Olamaz Tombiş. Ne yapacağız şimdi?
Gökçe abla! Gökçe abla! Gökçe abla buradan kaçalım çabuk!
Tamam, tamam Tombiş dur.
Kaç Gökçe abla kaç!
Ha, dur beni bekle.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> nasıl da korktular ya. <laughs> Aa, arabaya doğru gidiyorlar arkadaşlar. Arabaya doğru gidiyor. Oh, Tombiş arabaya bindi. Lan kaçıyor bunlar.
Gökçe abla boş ver Gökçe amca falan.
Tombiş kaç.
Çabuk kaç! Gökçe amca şeytan oldu şeytan! Baş kaça!
Tombiş.
Ah, kaçıyor bunlar.
Ama Gürol'u bir bulsaydık.
Arkadaşlar hemen benim önlerine çıkmam lazım. Hemen önlerine çıkmam lazım. Şöyle görünür olalım bakalım. Tamamdır, sesimizi değiştirelim.
İşte oldu şimdi. Ha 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 ha.
Tombiş. Tombiş, Tombiş, Tombiş.
Siz nereye gidiyorsunuz bakalım? Kırmızı Gürol'dan kaçış yok. Aa!
Aa!
Tombiş, Tombiş şimdi ne yapacağız?
Gökçe abla kayboldu! Gökçe abla kayboldu! Kayboldu Gökçe abla!
Ha? Gürol, Gürol, bu nasıl olur Tombiş?
Çok korkuyorum.
Tombiş bu nasıl olur? Çok garip şeyler yaşıyoruz.
Arkadaşlar aha, yeniden bindiler, yine gidiyorlar. <laughs> Dur. Bu sefer arkadaşlar yolu patlatacağım, yolu patlatacağım. Hemen gidelim. Koşuyor, çabuk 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 çabuk. Hemen şöyle ineyim arkadaşlar. Tekrardan şöyle görünür olayım. Tamamdır, kırmızı Gürol oldum. Şimdi buraya TNT koyayım arkadaşlar. Onlar birazdan gelecekler.
Gökçe abla bas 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 bas. Aa, Gökçe abla önümüzde önümüzde.
Bas gaza, bas gaza.
Ha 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 ha. Nereye kaçtığınızı zannediyorsunuz?
Ne oluyor? Ne istiyorsun bizden?
Ha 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 ha. TNT patlatacağım, yolu patlatacağım.
Tombiş! Tombiş yolumuz.
Buradan gidiş yok size. Ha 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 ha.
Aa, Gökçe abla.
Tombiş, Tombiş şimdi ne yapacağız? Yine kayboldu Tombiş. Tombiş bu nasıl olur? Bu nasıl olur Tombiş?
Yolumuz patladı, ne yapacağız biz? Gökçe abla yol indi ya. Of.
Bilmiyorum. Buradan arabanın geçmesi imkansız. Bir yol bulmamız lazım.
Tekrardan şöyle olayım arkadaşlar.
Ha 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 ha. Gidemiyor musunuz yoksa?
Gökçe abla ben kaçıyorum.
Olamaz.
Ben kaçıyorum Gökçe abla, kaç, arabayı boş ver.
Tombiş ben de kaçıyorum, kaçıyorum.
Arabayı boş ver. Yardım edin.
Yardım edin, kimse yok mu?
Şöyle tekrardan şöyle görünmez oldum arkadaşlar. Bu sefer havayı da arkadaşlar iyice akşam yapacağım. Şöyle yazalım bakalım komutumuzu. Bu sefer arkadaşlar hava iyice akşam olacak. Bu sefer daha da çok korkacaklar. İşte oldu.
Gökçe abla.
Tombiş.
Hava karardı Gökçe abla. Hava karardı. Aa, şimşek çakıyor, şimşek çakıyor.
Tombiş eve koş, eve koş. Her yeri kilitlememiz lazım.
Aha, aha, eve gidiyorlar arkadaşlar.
Eve koş.
Dur, evin içine çıkacağım, evin içine çıkacağım. Hemen şöyle arka bahçeden gidelim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Tekrardan şöyle görünür olayım. İşte oldu. Eve gelsinler.
Tamam Tombiş, kapat kapıyı. Hatta şuraya bir şeylerden koyalım.
Ha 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 ha.
Hı?
Demek ki benden kaçıyorsunuz öyle mi? Ha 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 ha.
Tombiş benim odama gel. Tombiş benim odama koş.
Gökçe abla kaç. Gitti kapı, gitti kapı, gitti.
<laughs> Bunlar gitti arkadaşlar. Dur şöyle görünmez olayım tekrardan. <laughs> Bakalım ne yapıyorlar arkadaşlar. Gidelim bakalım şöyle. Aa, içeride bunlar.
Gökçe abla sakın, sakın kapıyı açma, sakın diyorum bana.
Yok Tombiş.
Çok korkuyorum.
Açmayacağım, ses çıkartma, sus.
Arkadaşlar şimdi şöyle kapıyı açıp kapatacağım. Oo.
Ha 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 ha.
Tombiş.
Gökçe abla bu kapı kendi açılıp kapanıyor.
Ha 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 ha.
Tombiş bu nasıl olur? Kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Gökçe abla, Gökçe abla. Elimde sopa var.
Gel, gel bahçeye gel.
Çıkarsa önüme onu döveceğim. Önüme çıkarsa döveceğim.
Bahçeye gel, bahçeye gel Tombiş.
Bahçeye tamam.
Ağacın arkasına saklanalım.
Geldim, geldim. Kaç koş koş koş. Bahçenin arkasına koş, bahçenin arkasına koş.
<laughs> Bahçenin arkasına gitti arkadaşlar. Bahçenin arkasına duruyorlar.
Gökçe abla bu bizi burada bulamaz, merak etme. Biz burada güvendeyiz.
Siz öyle zannedin.
Bence de bulamaz, güvendeyiz.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Tam da arkalarında belireceğim şimdi. Şöyle görünür olalım bakalım.
Ha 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 ha. Siz burada ne yapıyorsunuz bakalım?
Tombiş, Tombiş.
Gökçe abla orada fotoğrafı çek. Gökçe abla fotoğrafı çek. Gökçe abla fotoğrafı çek çabuk.
Ha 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 ha.
Çekiyorum. Al bakalım.
Ha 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 ha.
Şöyle.
İşinizi bitireceğim. Gelin buraya.
Gökçe abla kaç.
Tombiş kaç, çektim fotoğrafını, Kaç Tombiş.
Aa, gelin buraya. Aa!
Gökçe abla kovalıyor.
Tombiş kaç Tombiş.
Allah bismillahirrahmanirrahim kovalıyor bizi bu.
Kovalıyor.
Aa!
<laughs> Görünmez oldum yeniden.
Tombiş. Tombiş yok oldu.
<laughs>
Ah, yine fotoğrafını çekecektim, yok oldu. Tombiş bu iş çok garip. Gürol'un içine bir şey girdi. Bizi kovalıyor şu an.
Evet Gökçe abla bizi kovalıyor. Ne yapalım? Ne yapalım Gökçe abla, bu nasıl iyileşecek böyle? Ben Gökçe amca tekrardan aramızda görmek istiyorum.
Ben de Gürol'u istiyorum. Ah, bu iğrenç halleri ne değil. Çok korkunç gerçekten. Tombiş şimdi ne yapacağız?
Ha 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 ha. Siz bana iğrenç mi diyorsunuz?
Aa,
Sizi yok ederim.
bu ses nereden geliyor Tombiş?
Aa!
Gökçe abla bilmiyorum neden geldiğini anlamadım.
Ah, neyse sessiz ol.
Şöyle tekrardan şöyle görünür olayım bakalım arkadaşlar.
Biz ne dersek duyuyor.
İşte oldu.
Tombiş, Tombiş arkanda.
<laughs>
Gökçe abla orada fotoğrafı çek. Fotoğrafı çek.
Çekiyorum.
Çabuk çektin mi? Gökçe abla çektin mi?
Çektim Tombiş, çektim çektim.
He.
Ne istiyorsun bizden iğrenç yaratık?
Şu an orada duruyor Gökçe abla. Bizi izliyor. Hareket etmiyor şu an Gökçe abla. Yanına mı gidecek?
Evet.
Bakacak mı?
Çok garip. Bir bakalım bakalım.
He.
Şöyle birazcık da yakından çekeyim.
Alo. Orada mısın? Alo. Bizi duyuyor musun?
Aa!
Tombiş, Tombiş, Tombiş.
Vay, Gökçe abla kaç. Öyle kaç.
Tombiş kaç. Kaç Tombiş.
<laughs> Tombiş bir de gelmiş yakından inceliyor arkadaşlar. <laughs> Ay, çok komikti ya. Bu sefer evin içine gittiler. Şimdi arkadaşlar normal kendi halime döneceğim ve odadan arkadaşlar geleceğim. Şöyle görünmezim zaten, beni göremezler. Bakayım ne yapıyordu o?
Ay, Gökçe abla dışarıda görünmüyor şu an, bakıyor musun?
Evet bakıyorum gözükmüyor. Tombiş en iyisi havuzun içine saklanalım.
Ha.
Nefessizlikten boğulalım.
Şöyle arkadaşlar tekrardan kendi halime döneyim ben. İşte oldu. Şimdi yanlarına gideceğim. Gökçe, Tombiş. Gökçe, Tombiş.
Hı? Uzak dur, uzak dur.
Aa, ne vuruyorsunuz be, ne vuruyorsunuz?
Ulan senin kafanı kıracağım, gel buraya.
Aa, durun durun, ne vuruyorsunuz ya, dur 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 dur.
Aa, bu nasıl olur? Gürol sen misin? Aa, bu Gürol.
Evet ya benim ya, siz niye bağırıştırıyorsunuz içeride? Ay, uyuyordum ya, saat gecenin 10'u Gökçe, görmüyor musun?
Gürol, Gürol. Koyuyorum Tombiş, koyuyorum. Şu hallerine bak. Bütün gün sen bizi kovaladın.
Evet, evet. Bak görüyor musun bir teyzem kırmızı gözlü. Gökçe amca mezarlığa gitti, hatırlamıyor musun?
Yo, biz hiç mezarlığa falan gitmedik ki bugün. Ne diyorsunuz ya Gökçe?
Gürol sen ne diyorsun? Luna Park'tan döndük. Evin önünde tabela bulduk. Mezarlığa git yazıyordu. Oraya gittik kazdık. Sen yok oldun.
Yo, Luna Park hatta gidelim mi dediniz? Ben gelmeyeceğim dedim, evde yatacağım dedim. Aa, yoksa bu şeytan bence, şeytan sizi mezarlığa götürmüş.
Tombiş. Tombiş.
Korkuyorum.
Tombiş. Ben var ya bugün seninle ölsem aynı evin içerisinde kalmam. Tombiş gel Barbie'nin yanına gidelim.
Gökçe abla bence de. Vallahi ben anlamadım bu sıra kaç.
Koş.
Barbie'nin evinde kalalım çabuk çabuk.
Sen gelme sakın.
<laughs> Arkadaşlar benden korkup evden kaçtılar.
Uzak dur bizden pis yaratık.
<laughs> Oha, o kadar da korktular mı ya? Ay, şu fotoğraflara bakıyorum da ama harbiden arkadaşlar bayağı bir korku çıkmışım ya. Ay, bunu ben böyle görsem kendim böyle sokakta yalnız yürürken harbi ben de korkarım, altıma bile yaparım korkudan. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. Sizce daha başka nasıl troller çekeyim arkadaşlar? Nasıl trolleyeyim Gökçe'yle Tombiş yorumları yazın bakalım. Hepinizi öpüyorum. Ekran çıkanları tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla sola ve sağda çıkan tıklayın. Hepinizi öptüm. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.